Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir anlamını biliyor musun içeriğiyle karşınızdayız. Farkındaysanız biraz ara uzun oldu anlam serimizde.
Hı hı.
Boş. Çünkü artık e, sözcük e, bulmak zorlaşıyor gitgide.
Hı hı.
Peki hocam buyurun.
Behemehal ne demek?
Ne demek?
Her durumda ne olursa olsun ne yapıp yapıp kesin olarak kesin bir biçimde demek.
Evet, o cümle sözcüğe rastlıyoruz. Beha mehal, işte bu iş yapılsın gibi falan filmlerde, eski filmlerde rastlanan bir e, sözcük.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Diğer kamlık ne demek? Hmm, e, diğer kamlık, başkalarının iyiliği ve yararı için kendi yararına olacak şeylerden vazgeçmesi, fedakarlık yapması anlamında kullanılıyor.
Hı hı.
Türk Dil Kurumu'na göre diğer kam kelimesi özgecilik şeklinde açıklanmaktadır.
Hı hı.
Özgecilikte başkalarının iyiliği için elinden geleni esirgememe yapma durumu. Felsefe terimi olarak da başkalarının iyiliğine çalışmayı yaşam ve ahlak ilkesi yapan görüş oluyor diğer kam. Peki hocam.
Hemhal olmak ne demek?
Ne demek?
Aynılaşma, bütünleşme, aynı halde olma anlamlarında kullanılan söz öbeğidir. Cinsel birleşme anlamında kullanıldığına da şahit olunabilir.
Evet, bulunur.
Hı hı.
Bunu Sırrı, Sırrı Süreyya'nın çok kullandığı bir sözcük. Hemhal olmak. Onların dertleriyle demek ki bütünleşme, onları anlama, değil mi?
Hı hı.
Diyor. Ee, buyurun hocam.
Eni konu ne demek?
Ne demek?
İyiden iyiye, iyice, oldukça demek. Örneğin baldızım eni konu evimize yerleşti.
Yani baldızım baya baya evimize yerleşti.
Hı hı.
Evet hocam. Baya baya.
Hı hı.
İyiden iyiye. Evet hocam. Defaten. E, tek seferlik ödemeler için kullanılıyor. Bu e, sözleşme, hukuki metinlerde rastlayabileceğimiz bir şey önemli. E, defaatle olursa taksitlerde ödenmesi, taksitler bölümler halinde demek oluyor. Defaten tek seferde.
Hı hı.
Defaatle bölüm bölüm.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Peyderpey ne demek?
Ne demek?
Bölüm bölüm olarak azar azar, yavaş yavaş, parça parça demek.
Azar azar, yavaş yavaş, parça parça.
Hı hı.
Yani daha netlik kazandı böyle bunu bilince.
Tabii.
Ee, sırada arasta sözcüğü var. Bir mimarlık terimi. Üstü örtülü ya da dükkanlarının önü saçaklı çarşı. Eskiden çarşılarda aynı tür işi yapan esnafın bulunduğu bölüm. Örneğin havlucular arastası gibi.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Mihmandar rehber ne demek?
Öyle mi?
Daha çok resmi ziyaretlerdeki rehber için kullanılır.
Evet.
Örneğin İlber Hoca ikinci. Elizabeth'in mihmandarlığını yapmıştır.
Yani rehberliğini değil mi?
Evet.
Mihmandar. Evet. Çotuk. Ağaç ya da çalı kökü anlamı var. Dibinden kesilen ağacın toprak üzerinde kalmış olan bölümü e, oluyor. Çotuk. Mesela ben çotuk söken diye bir soyadı biliyorum. E, demek ki çok sökenmiş.
Hı.
Evet, böyle bir profesör var. Betül'dü galiba. Çotuk söken. Buyurun hocam.
Müphem ne demek?
Ne demek?
Belirsiz, eski yazınımızda yani edebiyatımızda rastlıyoruz.
Evet, müphem bir konu. Belirsiz bir konu.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Rastlıyoruz, evet. Ee, biz rastlıyoruz. Ben rastlıyorum hocam. Tecessüs ne demek? Osmanlıca gizlice araştırmak, gizlice bakmak, iç yüzünü araştırmak anlamında geliyor. Bu da aynı şekilde deminki gibi rastlayabileceğimiz bir kelime. Buyurun.
Muvacehesinde ne demek? Türk Dil Kurumu'na göre.
Buyurun.
Sözlük anlamı bir durum karşısında demek.
<laughs> Evet, bu durum muhavve, muvacehesinde işte şu tedbirleri alalım falan diye duyuyoruz filmlerde, değil mi?
Evet.
Yani bu durum karşısında. Şimdi şu halde. Evet, evet. Söylemesi de zor bir kelime sözcük değil mi hocam?
Zor kelime, evet.
Muvacehesinde. Ama da duyabiliyorsun. Peki.
Yani.
Evvel emirde ne, ne demekmiş? Öncelikle, ilk önce, her şeyden önce. Örneğin şunu evvel emirde doktoruna götürün, muayene etsin. Yani her, her şeyden önce bunu yapalım bu işi. Değil mi?
Evet.
Önce bu anlamı var. Her şeyden önce anlamı var.
Hı hı.
Peki.
İnisiyatif almak ne demek? Türk Dil Kurumu'na göre.
Hı hı.
İnisiyatif almak, elinde bulunan karar verme yetkisini harekete geçirmek, kullanmak. İnisiyatif almak aynı zamanda inisiyatifi ele geçirmek olarak da kullanabilmektedir.
Yani gücü, değil mi?
Evet.
Evet, yönetimi. Oradaki karar e, verme e, gücü diyelim.
Hı hı.
Ee, bunu belki daha önce de geçmiştir bu bizde. Ama burada seslendirme yanlışı var bu sözcükte yapılıyor.
Var evet. Hı hı.
İnisiyatif deniyor. Doğrusu inisiyatif olacak değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kimin umurunda gerçi ama
Hı hı.
ee, bilgiden de zarar gelmez.
Tabii.
İni, inisiyatif. İnisiyatif. Var ya, bunun doğrusunu söylesen sen şimdi karşındaki yanlış söylüyor zanneder.
Hı hı.
Yani yerleşmiş yanlış doğruyu bastırıyor. Öyle haller. Evet hocam buyurun. Bitti sözcükler.
Tamam bitti.
Ben ayrılasın gelmiyor hocam senin <laughs> kamerayı görünce. Ne seviyorum kamerayı.
Yok canım. Evet arkadaşlar, bir içerisinde sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.